Herkesin kendi kişisel tarihinde hayır diyeceği bir şey olması lazım. Cesareti olmayan, hayır demeyen, ben onu değil de şunu istiyorum, bunu seçiyorum demeyen bir varlık insan olabilir mi? Sen böyle kendi kafana göre takılırsan falan. Değil mi? Öyle olur. İşten istifa ediyorum, sevdiğim işi yapacak. Aa, sakın, sakın falan. Biz insan olarak doğamıza uygun davrandığımızda nasıl oluruz? Eşrefi mahlukat yahu. Eşrefi mahlukat. Mahlukların en yücesi demek, şereflisi. Herkesin kendi tarihinin, kişisel tarihinin değiştiği zamanlar vardır. Hayır diyeceğin zaman. Ben onu değil bunu istiyorum diyeceğin zaman. Keçilik yapacağın zaman vardır. Ama sonra cesaret edip dağa çıktığın zaman hem bacakların güçlenir, görüşün güçlenir, boynuzların böyle sağlam bir şekilde çıkar. Tos vurursun, yere devirirsin sana karşı çıkanları ve otun en güzelini o yüksek tepelerde bulursun. Neden keçinin eti, sütü lezzetli? Ondan olsa gerek. Bilene sorun. İklimin en güzel olduğu, rüzgarın en güzel estiği yerden yemek yer. Böyledir. Vay be, güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan soru bakalım. Çok güzel diyor ki Nevra, insan kendi doğurduğu çocuğuna niye geçmişten birinin tanımadığı atasını verir ki? Tabii ki verir. Ataları takip etmek için işte. Bak Hollanda'da kimse takmıyor diyor. Ya. Ha şu anda Hollanda takmıyor deyince Allah Allah birbirlerini tak. Maske evet. Fransa'da öyleymiş bak. Havadar bir yer. Ben hatta özellikle sordum. Bir yere girdim. Herkes maske takıyor. Dedim burada dedim maske takmak mecburi mi? Kocaman bir mağazadan bahsediyoruz arkadaşlar. Decathlon yani, reklam yapmış olayım. Dedi ki şey dedi. Dur bakayım. Tercihe bağlı dedi. Bak tercihe bağlı işte söylüyor. Mağazanın içine giriyorum. Ama herkes takıyor. Oğluma Yavuz Selim, kızıma da Sultan ismini verdik. Tamamlayıcısı gibi. Çok güzel. Güzel yapmışsınız. Evet.
Fransa'da keçi çok. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, bir de biliyorsunuz insan ne yerse o oluyor. Sürekli mesela biz Türkler koyun eti çok yiyoruz. Bir süre sonra ne oluyor? Koyun oluyorsun. Polis çağırsalar polis gelmez, merak etme. Çünkü yasal olarak artık takma mecburiyeti yok. Dolayısıyla arkadaşlar herkesin kendi kişisel tarihinde hayır diyeceği bir şey olması lazım. İşte hakkımı helal etmem, seni evlatlıktan reddederim, işte maaşını keseriz falan. Sen böyle kendi kafana göre takılırsan falan. Değil mi? Öyle olur. İşten istifa ediyorum, sevdiğim işi yapacak. Aa, sakın, sakın falan. 2 yıl aç gezersin, 10 yıl sonra krallığını kurarsın. Bildiğin yolda gidersen. Ama ben işte ama o 2 yıla şey yapamam. Yani öyle 2 yılda aç gezmek istemiyorum. Simitle yaşamak istemiyorum. O zaman Hülya Avşar'la birlikte simit. <laughs> Hülya Avşar'la birlikte simit. Simit yiyeceğiz diyor ya. Hülya Avşar'da. Sakalımı sıvazlıyorum, böyle düzeltiyorum hani. Bir tane keçi hiç kanser olmayan bir hayvanmış. Çok ilginç. Neyse arkadaşlar, cesareti olmayan, hayır demeyen, ben onu değil de şunu istiyorum, bunu seçiyorum demeyen bir varlık insan olabilir mi? Ha? Ama sizin bahsettiğiniz şu anda değil herhalde, geçmişte. Geçmişte mecburiydi biliyorsunuz. Arkadaşlar, kendi özgür iradesiyle ben şu mesleği değil de şu mesleği seçeceğim, neye mal olursa olsun diye kendi yolumda ilerleyeceğim demeyen, bundan hoşlanmıyorum, ben bunu istiyorum demeyen bir varlık nasıl insan olabilir ya? Ne olmuş oluyor o zaman? Beynin hangi tarafını kullanıyor? Beynin alt beynini, ilkel tarafını kullanıyor. Bak aç şeye bak. Beynin yapısına bak. Bu korteks var burada. Bu insan. Mesela maymunlarda korteks yok. Hele alın hiç yok. Maymunların alını böyle dümdüzdür. Oradan anlaşılır. İnsanı insan yapan bu. Önce korteks, sonra alın. En son kullanılan cihaz ahanda bu. Bak.
O zaman koyun olursun. Az buçuk maaşa talim edersin. Hastalıklarla, ustalıklarla uğraşırsın. İlaçtı, hastaneydi, şuydu, buydu. Erkenden yaşlanır, pompon bir ihtiyara dönersin. Sürekli dertlerinden, sıkıntılarından söz edersin. Ağlak, zırlak, tırlak birisi olursun. Ama koyun olmaz. O koyun koyun çünkü. O mutlu. O doğasına uygun davranıyor. Peki sen insan olarak, biz insan olarak doğamıza uygun davrandığımızda nasıl oluruz? Eşrefi mahlukat yahu. Eşrefi mahlukat. Mahlukların en yücesi demek, şereflisi. Açın bakın, girin şeye, Google'a şeref, şeref yazın. Onur, büyüklük, yücelik falan olması lazım. Hayatını bir destan gibi yaşarsın o zaman. Köle gibi değil. İşte çok istedim ama bana dediler ki işte şu okula gireceksin. İtiraz edemedim ama şöyle oldu. Sonra ben şuna evlenmek istedim. Bana dediler ki sana şunu düşündük falan. Mecbur kaldım ister istemez. Hani bilirsiniz. Yani bilirsiniz bu böyledir. Nereden biliyorum? Bize yakışmaz, yaraşmaz. İşte insan şöyle şöyle olmalı. Biliyorsunuz önce güvence. Güvenlik önce yani. O inşaatlarda baret takıyorsun, orada yazıyor önce güvenlik diye. Yani azıcık aşım kaygısız başım. Bir süre sonra o aşı da kaybediyorsun işte.